Hazreti Ayşe annemiz öyle anlatıyor. Bir gün diyor kapı çaldı. Baktım diyor bir kadıncağız gelmiş. Omzunda iki tane küçük yavrusu var. Diyor ki ya Ayşe, günlerdir bir şeyler yiyemiyorum. Bana evde ne varsa bir şey ikram eder misin? Hazreti Ayşe annemiz üç tane hurma getiriyor. İki tane çocuklara veriyor birer tane. Bir tanesini de annesine veriyor. Çocuklar hızlı bir şekilde aç oldukları için o hurmayı yiyorlar. Annelerinin ağzına bakıyorlar. Anneleri tam ağzına atıyor. Çocukların gözü onda. Kadıncağız da aç. Ne yapıyor o anne? Ağzındaki hurmayı çıkarıyor, ikiye bölüyor. Birini bir evladına, diğerini de diğer evladına veriyor. Hazreti Ayşe çok hüzünleniyor bu olay karşısında ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e anlatıyor. Ya Resulallah, böyle böyle oldu. Ne buyuruyor Resulullah? O anne, o evlatlarına karşı olan merhametinden dolayı ya cennete girecek ya da cehennemden azat edilecek buyuruyor. Bugün birçok anneler babalar böyle değil mi? Evde bayatlayan ekmekleri kim yiyor? Babalar yiyor. Bizim evde öyle oluyor. Artan yemekleri, çocukların tabaklarından artan yemekleri kim yiyor? Babalar yiyor. Yemeğin güzel taraflarını, yerlerini kime yediriyoruz? Evlatlarımıza, çoluğumuza, çocuğumuza yediriyoruz, değil mi? İşte bu şekilde bir yaşantısı olan bir baba, aynı şekilde Hazreti Ayşe'nin anlattığı Resulullah'ın vermiş olduğu müjdenin içerisinde yer almaktadırlar. O evlatlarını yetiştir, güzel bir şekilde eğit, terbiye et. Dünyalarını hazırla onların, ahiretlerine hazırla. Ebedi saadete kavuşacaksın Müslüman.